Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Dilan Polat ve eşi Engin Polat'tan paylaşımlar geldi. İliklerimize kadar sizinleyiz. Hatayım geliyoruz. Belirlenen noktalar var. Ekibimiz önden, biz de hemen arkalarından gidiyoruz. Ellerimizle dağıtacağız inşallah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.